Merhaba İnşaat Alanı takipçileri. Web dünyasında takip edilesi yerli yabancı portal, blog, forum ve sosyal ağları sizler için bu videomuzda derledim. Yer imlerinize ekleyin ve canınız mühendislik ya da mimarlıkla alakalı bir şeyler çektiğinde bu listeye bir göz atın derim. Başlangıçta Türkçe portallarla başlayalım. İlk portalımız yapı.com. Yapı Endüstri Merkezi'nin hizmeti olan bu web site en güncel yapı, etkinlik, ihale haberleri, çeşitli yarışmalar, yeni nesil malzeme tanıtımlarını görebiliyorsunuz. Ayrıca yeminyapıkataloğu.com hizmetiyle sektörün en iyi dijital yapı kataloğundan faydalanabiliyorsunuz. Yapı dergisinden mimarizme, diğer yem hizmetleri için ise yem.net adresi var. Oraya tıklarsanız sizi direktmen yönlendirecektir zaten. Bir sonraki portalımız architera.com. İsminden de hemen anlaşılacağı üzere bir mimarlık girişimi olan Arkitera web sitesinde YEM gibi haberden etkinliğe, söyleşiden köşe yazılarına, proje tanıtımlarından malzeme kataloğuna, işte yarışmadan kariyer sayfasına pek çok bileşeni bir arada görebiliyorsunuz. Yüksek dozda mimari etkileşim olan bu siteyi özellikle mimar arkadaşlara tavsiye ediyorum. Bir sonraki portalımız inşaatım.com. İnşaat mühendisi ve mimarlara yönelik bilgiler, işte galeriler, dokümanlar, forum, haber, firma ve malzeme rehberleri, CV bankası ile oldukça köklü, faydalı bir web site. Pek çok bileşeni eskisi kadar güncelliğini koruyamasa da hala faydalanılabilir içerikleri fazlasıyla mevcut. Tavsiye ediyorum. Zaten siz bu dediğim portalların içerisine girip biraz karıştırdığınız zaman dediğim gibi yer imlerinize de eklerseniz dönüşünüz olacaktır sürekli bir şekilde. Bilgi içerikli güncel şeyleri takip etmekte daha kolaylık sağlayacaktır. Bir sonraki portalımız içmimar.com. Burada da iç mimarlara özel portal, forum sitesi, projeler, portföyler, işte videolar, kariyer vesaire bulabiliyorsunuz. Bir diğer portalımız yapısor.com. İşte burada gerçekten çok bilgi içerikli, sektöre yönelik soru, cevap platformu olarak yola çıkan bu platform inşaat mühendisi, mimar, tekniker, öğrenci ve diğer sektör profesyonellerinin sorularına cevap bulabiliyor. Bunu şeyleri de ne derler, mobil üzerinde de uygulamaları var. Bakabilirsiniz. Yapısal.net var. Bir de inşaat sektörünün belki de en eski, en köklü forum sitesi. Forumdan öte sektörel web dünyasının nabzını tutan forumlardan birisi arkadaşlar. Yapısal.net.
Sürekli takip etmenizi tavsiye ederim. Türkçe haber sitelerine baktığımız zamansa işte inşaat gündemi, inşaatyatırım.com, Emlak Kulisi gibi böyle çeşitli işte platformlar var. Yine aynı şekilde inşaat gündeminde de sektöre yönelik platformlardan en güncel ve en önemli başlıkları derleyip sizlere sunuyor. Bu inşaat gündemi kitap tavsiyeleri, işte galeriler, bilgi kütüphanesi, köşe yazıları gibi diğer bileşenleriyle sektör profesyonelleri için oldukça yararlı bir platform. İnşaatyatırım.com'a baktığımızda sektöre yönelik yatırım ve ihalelerden haberdar olabiliyorsunuz burada da. Bir sonraki platformumuz emlakkulisi.com. Yine Türkçe bir haber sitesi. Emlak konu gayrimenkul alanında tüm gelişmelerden, en yeni projelerden haberdar olmak istiyorsanız bu alandaki en başarılı emlak platformu. Sonra işte çeşitli yine bilgi içerikli portallar var. Sanalsantiye.com gibi. Yine değerli, güzel bilgiler içeren portal blog karışımında inşaat mühendislerine yönelik faydalı bilgiler ve dokümanları paylaşan bir platform. İçerisinde çok değerli bilgiler var dediğim gibi. Instagram hesapları da var. İşte normal mobil uygulamaları falan. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Güzel bilgiler, güncel bilgiler, işte terim olarak inşaat üzerine ya da işte mühendislik alanındaki bilgileri paylaşıyorlar. İnşaat bölümü.com diye bir portalımız var. Bir inşaat teknikeri tarafından hayata geçirilmiş bu portal. Bu alandaki en eski bloglardan, sözlükten ders notuna, galeriden işte bilgi makalelerine pek çok faydalı içerik barındırıyor. Burada da yine öğrenciler için güzel, faydalı bir blog. Bir sonraki blogumuz izzetalşan.com. Aslında Alsan, izzetalsan.com diye yazılıyor. Bir arkadaşın tavsiyesiyle tanıma fırsatım oldu. Bu 3D eğitim videoları paylaşımları gayet faydalı, güzel. izzetalsan.com. Buna da bakabilirsiniz. Dediğimiz gibi bir aslında nasıl kişisel bloğa benziyor. Volkanatabey.com sitesi var. İnşaat mühendisi ve teknikerlerine yönelik faydalı bloglar var. Özellikle deney yazıları gayet başarılı. Sonra bpakman.wordpress.com diye bir portalımız var. Aslında genel bir kişisel blog. Pek çok alanda yazı var. Pek güncel olmasa da çok eskiden yazılmış inşaat mühendisliği ve sektöre dair faydalı yazıları var. Mutlaka okunması lazım. Hani güzel bilgiler. Biraz da yabancı sitelere bakalım. archdaily.com var. Mimarlık haberleri, işte makaleler, malzeme tanıtımları ile ilgili başarılı bir mimarlık platformu. Yine mimari üzerine. Sonra engineeringtoolbox.com faydalı mühendislik araç gereçleri bulunmakta. Burada da yine biraz içini karıştırmak lazım. Güzel bilgiler var.
thecivilengineer.org oldukça yararlı inşaat mühendisliği bilgilerini içeriyor. Geniş bir forum sitesi de mevcut içerisinde. Şöyle architonic.com yine mimari üzerine bir blogumuz. Mimari projeler, çeşitli tasarımlar paylaşan bir proje, mimar ve ürün tanıtımları yapılan haberler, yenilikler gibi işte güncel içeriklere yer veren bir platform. Mimarlar için güzel bir platform. archinect.com İşte bu platformda şöyle bir şey var. Sıra dışı mimarileri tanıtan, işte mimar ağı olan firmanın güzel bir mimari ağı var. Forum etkileşimine sahip bir mimari portal. Arkitera'nın İngilizce ve global versiyonu diyebiliyoruz aslında biz buna. architizer.com burada da Architecture'a benzeri bir site daha, yani o daha demin açıkladığımız mimari sitelere benzer bir site. En son engineer.com, burada inşaat mühendisliği ve mimarlık bileşenlerini de barındırıyor. Oldukça geniş bir mühendislik portalı. İşte pek çok mühendislik dalına hitap eden forum sitesi de mevcut. Evet arkadaşlar, burada genel olarak bir inşaat mühendisinin ve mimarın hani böyle karıştırabileceği web sitesini araştırdığında gidip bilgiler içerisinde bilgiler barındıran güzel siteleri tanıttık. Altta ben bu sitelerin teker teker işte yazacağım. Hani bu portalların adreslerini hepsini yazacağım. Dileyen oradan kaydedebilir. Oradan girebilir. Hatta Facebook üzerindeki sayfaları da paylaşacağım. Çok uzun olmasını istemedim. Hem yararlı olsun, hemen bilinçlenelim diye hani bunu paylaştım. Hani araştırdığımız zaman güzel bilgiler edinebilelim. Hepinize iyi günler.